Ama ileride de inşallah bizleri unutmayasınız.
Milliyetçi Hareket Partisi Bolu 1. Sıra Milletvekili Adayı İsmail Akgül seçimlere kısa bir süre kala ziyaretlerini sürdürüyor. Gün içerisinde durdurak bilmeyen Akgül, Gerede Karacaağaç Köyü, Ahmetler Köyü ve Yığılcalılar Derneği'ni ziyaret etti.
Adam arkadaşım.
14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekili seçimleri öncesi MHP Bolu 1. Sıra Milletvekili Adayı İsmail Akgül yoğun bir tempoda saha çalışmalarını devam ediyor.
Bizim oğlan var deyip çayını kahvesini içebileceğiniz.
Her gün hem esnaf ziyareti hem de vatandaşlarla bir araya gelen Akgül, Gerede Sanayi Sitesi, Karacaağaç Köyü'nde köy toplantısıyla birlikte Yığılcalılar Derneği ziyareti ve Ahmetler Köyü'nde seçim öncesi çalışmalarını sürdürdü.
Biz diyoruz ki bu seçim biraz daha farklı bir seçim. En azından benim Karacaağaç köyüm veya Karacaağaç mahallem için biraz daha farklı bir seçim. Biz bu köyün evladı olmamızdan dolayı ben bu seçimde sizin oy pusulasını açtığınızda diğer siyasi partilere vermiş olduğunuz gönüllülüğün dışında bu köyün evladı olmam hasebiyle 3 ilele oy vermenizi istirham ediyorum.
Dernek ve Karacaağaç Köyü'ndeki köy toplantısında vatandaşlarla sohbet havasında konuşan ve sorunlarını dinleyen Akgül'e vatandaşlardan ilgi yoğundu.
Sizin derdinizi anlayabilecek bir adaya oy vermenizi istirham ediyoruz. En azından biz bu bölgenin evladıyız. Özel olarak da bu bölgenin evladı olma durumunu da artı olarak kendimize yazıyoruz. En azından bunun torpilini sizden istirham ediyoruz. Yani bu bölgenin evladı olmamız hasebiyle siyasi parti belki daha önce CHP'ye, AK Parti'ye, efendim İYİ Parti'ye oy verdiniz ama bu sefer biz kendimize bir torpil istiyoruz bu bölgede.